Avcılar'da az önce izlemiş olduğunuz görüntülerdeki kuyuya düşen bu minik oğlak İstanbul İtfaiyesi'nin başarılı operasyonu sonucu üç gün sonra kurtarıldı.
Kuzucuk.
Ve ailesi bize üç gündür çalındığını söyledi. Öyle düşünüyorlarmış. E, gözlerindeki o sevinç e, sanki kaybolan çocukları eve dönmüş gibiydi.
Ben fizik olarak biraz daha e, ufak tefek olduğum için kuyunun çapı da çok dardı. Yani bu oğlağın anca düşe, düşebileceği, girebileceği kadar bir mesafedeydi, bir darlıktaydı. dört metre, dört buçuk metre mesafede derinliğindeydi.
Biz ümidimizi kesmiştik çalındı diye. Üç gün sonra bize kuyudan e, sağlam çıkardık dediler. Bunlar bizim çocuklarımız gibi elbette. Onun için çok sevindik.
Çok üzüldüm. Ama itfaiye, itfaiyeciler buldu keçimizi. Ve ben bu röportajda çok sevindim. Büyüyünce de itfaiyeci olacağım.